Merhaba hanımlar. Hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra çok kolay, çok şık bir modelle yine sizlerleyim. Şöyle düz renk mor bir yazmam var. Bu yazmamı çok harika, çok şık, çok da kolay bir model göstereceğim. Alt çimenini buradaki yeşil ipimle yapacağım. İpimizin renk numarası 434 olması lazım. Hemen bakayım. Evet, 434 numara altın başak. Üstteki çiçekler içinde buradaki renk numarası 78 olan yazmamla da uyumlu olan bir morum var. Şöyle de bir pembe ipim var. 693 numara altın başak yine. Şimdi bunlarla çok şık, çok da kolay olabilecek bir model göstereceğim. Hemen modelimize başlayabiliriz. Kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar ücretsiz abone olabilirsiniz. Abone ol yazısına tıklayarak yanındaki bildirim zilini de aktif hale getirirseniz eğer benim her gün attığım oya modellerimden de anında haberdar olmuş olursunuz. Şu şekilde bir tane ilmek atarak başlıyorum. Şöyle ikişer zincir çektiğim tığlamamın üzerinden yapacağım. İlk tığlamamın altından girdim ve ipimi buraya sabitledim. Bir tane zincir çekiyorum. Bir tane 3 tığ battılık mesafe kadar örümcek yapıyorum. Şu şekilde. İki kez baş aldım. 1, 2, 3 tane kutucuk atlıyorum. Dördüncü kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıkarak bu şekilde trabzan yapıyorum. Yine iki tane baş alıyorum. Yine aynı kutucuktan girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Şimdi buradaki ikinci tığlamanın ortasına batıyorum. Tam ortasına battım. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Yine iki kez baş aldım. Yanındaki kutucuğa giriyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. İki kez baş aldım. Yine aynı kutucuğa girdim.
Şu şekilde 5 tane trabzan yaptım arkadaşlar. 2 tanesi burada, 2 tanesi burada, bir tanesi de ortada olacak şekilde. Bir tane zincir çektim. Modelimin arka tarafını çevirdim. 1, 2 tane baş alıyorum. Burada ilk yaptığım trabzanın tepesinden battım. Önce bir kez, sonra 2, 2, burayı tekrar alıyorum. 2 kez baş aldım. Önce bir kez, sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak burada bir yuva oluşturdum. Bir tane zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim şu şekilde. Pardon, zincirimizi çekmeden dönüyoruz tekrar. Zincirimi geri söktüm. Burada tekrar son yaptığım trabzanın tepesine bir sık iğne ile girdim. Buraya sabitledim modelimi. Şurada gördüğünüz gibi bir tane yuva oldu. Şimdi bir tane zincir çektim örümceğimden önce. Bir tane yine 3 tığlama mesafe kadar örümcek yapıyorum. 3 tane tığlama atlıyorum. 4. tığlamanın altından baş almadan giriyorum. Bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Yine bir tane örümcek yapıyorum. 2 kez baş aldım. 3 kutucuk atlıyorum. Şu şekilde. 1, 2, 3 kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım. Yine aynı kutucuğa girdim. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. 2 kez baş aldım. Şimdi hemen 2 kutucuk arasındaki tepeye batıyorum. 2, 2, 2 şeklinde çıktım. Yine 2 kez baş aldım. Hemen yanındaki kutucuğa giriyorum. İkişer ikişer çıkarak bu trabzanımı da tamamlıyorum. 5. trabzanımı şu şekilde. Bir zincir çektim. Modelimin arkasını çevirdim. 2 kez baş aldım. Hemen ilk yaptığım trabzanın tepesinden giriyorum. Önce bir tanesini çıkıyorum ilmeğimin. Sonra 2, 2, 2 şeklinde çıkarak yine yuvamı oluşturdum. Burada tekrar modelimin ön tarafını çevirdim. Bir sık iğne ile trabzanımın tepesinden giriyorum. Burayı kapattım. Bir tane zincir çektim. Yine bir tane örümcek yapıyorum.
1, 2, 3 tığlama atlıyorum. 4. tığlamamın altından giriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı boylarda bir örümcek yaptım. İki kez de baş alıyorum bu kez. 1, 2, 3, 4. kutucuğumun altından giriyorum. 2, 2, bir dakika, burayı tekrar almam gerekiyor. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Örümceklerimizi çok dar bırakırsak arkadaşlar modellerimize çekme yapabilir. Çok dar bırakmadan normal seyrinde yapabilirsiniz. Ben hemen bu modelimi birazcık çoğaltıp üstünün çiçeklerine geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, ben birazcık şu şekilde çoğalttım. Şimdi hemen çiçeklerine geçelim. Çok kolay yine üstü de. İlmeğimi oluşturuyorum. İlk yaptığımız trabzanımızın tepesindeki yuvamızdan girip ipimi buraya sabitliyorum. Bir kez baş alıyorum. Yine yaptığım yuvadan girdim. 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Baş almadan burada yaptığım trabzanın altından girerek buraya kirpiğimi düğümledim. Şimdi bir kez daha baş alıyorum. Battım yine aynı yuvadan. Önce bir kez, sonra 2 2 şeklinde alarak çıkıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın da altından girdim. Kirpiğimi oluşturdum. İki kez baş aldım. Tekrar aynı yuvaya girdim. 2 2 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Yaptığım bu trabzanın da altından dolandım ve kapattım. 2 tane baş aldım, battım. Önce bir kez, sonra 2 2 2 şeklinde çıktım. 5 tane zincir çektim. Son yaptığım trabzandan da kapattım şu şekilde. Son olarak 3 kez baş aldım. Battım. 2 2 2 ve 2 şeklinde çıktım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Yaptığım son trabzanımın da tepesinden girdim.
Şimdi buradan aşağıya trabzanımıza sık iğne yaparak iniyorum. 2 3 4 5 6 7 tane buraya sık iğne yaptım. 8. sık iğnemi büyük yeşil yuvamdan giriyorum. Bir tane de zincir çekip ipimi buradan keseceğim. Çiçeğimiz oluştu arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde olacak. Şimdi hemen ben buradaki kalan çiçeklerimi de tamamlayıp size öyle göstermek istiyorum. Eğer anlamadığınız bir yer olursa videomu birazcık geriye sarıp burada bakabilirsiniz. Çok şık, çıtı pıtı narin bir model oldu arkadaşlar. Ben beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Bu yaptığım modellerimin yakın plan fotoğraflarını Instagram sayfam Oya Bohçam'a da bırakacağım arkadaşlar. Oradan da bakıp tüm oya modellerimden yararlanabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Şimdiden de yapacak olanlara kolaylıklar gelsin diliyorum. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.